Düşmesin. Oğlumun din adını efendim kirvesi Saffet emmi olsun. Bakın burada artık komşuluk akrabalığa doğru gelmeye başlıyor ve gerçekten 50-60'lar arasında hiç tanımadığımız Erbaa'nın o mahallesinden bu mahallesinden şu mahallesinden gelmiş komşularla birlikte yeni bir bütün oluşturmaya başladık. Erbaa'da evet böyle hızlı bir girdi ama su yoktu. Hem sulama suyu yoktu <laughs> hem içme suyu yoktu. Köşe başlarında 3, 2, 3 yol aşağısında, 2-3 yol yok aşağısında, şahsen bizim mahallede de öyle, sizin mahalleleriniz öyle bir çeşme vardı. Elimize kovaları alırdık, çoluk çocuk. Ondan sonra kovalarla yaz, kış köşe başlarındaki çeşmelerden keşikle su alırdık. Hatırlıyor musunuz?
Keşik.
Keşikle su alırdık, o sularla.
Bizi çekemediler.
Ancak 5 yıl sonra evlerimize yavaş yavaş su gelmeye başladı.
İkimizi çekemediler. İkimiz seni de çekiyor.
O sularda bakraçlarımızı koyduk, ikişer kova, üçer kova, beş kova, bazen çeşme başında sen öndesin, ben öndesin diye kavgalar da olur.
Ablayı da.
Ve bizim mahallemizde Deli Kevser teyze o kadar temizdi, o kadar temizdi ki her su doldurmaya geldiği zaman o çeşmenin şeyini, her şeyini güzelce saatlerce sabunlardı. Bizim mahallede olan var mı bilmem. O Kevser teyze bir öğretmen hanımıydı.
Bedri abi bilir onu.
Bir öğretmen hanımıydı. Tabii bilmez olur mu?
Yunus Bey.
Ondan saatlerce sabunlardı böyle.
Yunus Bey öğretmen.
Ve millet tabii orada sırada onun o çeşmeyi sabunlamasını bekler.
Sait vardı oğlu.
Tabii temizledikten sonra suyunu doldurur gider. Eli ayağı mosmor olmuş bir kadındı. Rahmet olsun, ışıklar içinde yatsın.
İşte deliliği de bu titizlikten kaynaklandığı için.
<clears throat> Erbaa <clears throat> mahalleler ortada çok güzel bir kuruluş. Ortada çarşısı. Çarşının ortasında da hali. Ona hal diyoruz. Ve uzunlamasına o hükümet caddesinde önce un kapanı, buğday pazarı, ondan sonra mal pazarı, ondan sonra da mezbaha, demircilerden sonra. Hatırlıyor musunuz? Böyle bir kuruluş vardı ve çarşıda dükkanlar bir katlı ve oteller o kahvelerin üstünde ikinci kattaydı. Üçüncü kat yoktu. Ve Yeni Erbaa'da her ne hikmetse büyük büyük kahveler vardı. Bunun dört misli. Ve her akşam o kahveler sigara dumanıyla beraber dolardı. 66 ve 121 oynanırdı. Aklınızda mı?
Altı gol.
<laughs> Evet, altı gol. <laughs> Evet. <clears throat> Erbaa'da bu dediğim bu halin etrafındaki çarşı, biliyorsunuz Erbaa'da cumartesi günleri pazar kurulurdu. O halin etrafı güzel, meydan iyi ve mevsimine göre kışın veya yazın, şimdi ayırt ederek söylemeyeceğim. Dağ köylüleri cumadan gelirlerdi. Şalvarlarını giymiş, arkaları kabarık, katırların sırtlarında yağları ve diğeri, efendim,
Başı mendilli. Başı mendilli.
başı mendilli.
Onlara dağlı mı diyorlar abi?
Evet, dağlı diyorlar. Dağlar cuma gününden geliyorlardı. İki günde geliyorlardı. O dağlardan ne getiriyorlardı? Tereyağı getiriyorlardı. Belki biraz çökelik getiriyorlardı. Töngel getiriyorlardı. O sert elmayı getiriyorlardı. Töngel getiriyorlardı. Vaz getiriyorlardı.
Kalmadı onlardan.
Ne getiriyorlar? Yumurtayı daha ziyade şeydekiler, ırmağın kenardakiler getiriyordu yumurtalar. Onlar oraya gelene kadar kırılırdı abi.
Ova köylü.
Yani. Evet, o kadar saf mı onlar? <laughs> Ve bunlar geliyorlardı. Şimdi bir de mevsimine göre patlıcanlar,
Ömür bu taraftan. Tokat tarafı.
karpuzlar, kavunlar dağlar gibi yığılıyordu. Dağlar gibi yığılıyordu. Patlıcanlar öyle, şeyler öyle ve mevsimine göre de üzüm karşı yakadaki Karayaka, Zilhor gibi köylerden Emeri'ye kadar o köyler, Holay o köylerden üzümler.
Örenge, Emeri, Holay.
Biraz da belki başka şeyler de getiriyorlar.
En iyisi de Hosanlı'ydı tabii.
Evet. Ondan sonra onlar sabahın erkenden gelirdi. Eşekler sırtında küfelerle geliyordu. Ve İbrahim abi, Şevket Çınar ve Cirkanların dükkanının karşısındaki kısma o üzüm heyelerini hepsini sırayla koyuyorlardı. Alışveriş hatırlar mısınız? Üzümleri hep oradan alırdı. O güzel müşkile üzümler. Hasretinden ölüyoruz ya. <laughs> Evet. O mıntıka öyleydi ve şeyler de kuzeye bakan o karpuz, kavun, patlıcan dağlar gibi o şey. Ve diğer sergiler de daha ziyade Ekmekçi Hasan'ın tarafına doğru olurdu. Ama tam arka tarafına da bir şey koymazdı. Çünkü orada otobüs yazıhaneleri, taksi yazıhaneleri falan vardı. Halin özelliği vardı. Cumartesi gününe göre kasaplar hazırlanır, etler kesilir. O etler yarım olarak mutlaka kapıya asılırdı. O yarım koyun, yarım dana olduğu gibi kesilir, kapıda reklam yapılırdı.
Ayrıca sabahın çok erkesinde Cuma'dan başlayan, sabahın cumartesi sabahının <clears throat> cumartesi sabahının sabahında saat 9'a kadar falan yağ, peynir, çökelek satılırdı halin içerisinde. Eğer geç kalırsanız ne çökelek, ne peynir, ne de tereyağı bulabilirdiniz. Köylü
Şu arka şeyi kapatayım. İyi çıkmıyor. Bu şeyi kapatsana bak.
Erbaa
İyi çıkmıyor.
50-60 yıl arasında 50-60 yıl arasında Erbaa kendi kendini doyurabilen, üretebilen, çalışabilen bir yerdi. Erbaa'nın daha genel çerçeve itibariyle ülkeye bakacak olursak, Türkiye 1930'lardan başlayan bir sanayi hamlesine, devrimlerden sonra sanayi hamlesine kitlerle girmiş, iğnesini bile yapamayan bir ülkeden bezini dokuyan, camını yapan, şekerini üretebilen bir ülke haline doğru gitmeye başlamış ve Türkiye kalkınmanın yoluna gitmeye başlamış. Ancak Türkiye hala bir tarım toplumu. Tabii bu 50 yıl, 60 yıl arasındaki bu tarım toplumunun elbette ki göstergesi de Erbaa olurdu. Erbaa da bir tarım toplumuydu. Yani sanayiye geçiş için daha yavaş yavaş bir kıpırtıların olduğu bir zamandı. Evet. Köylü ürettiklerini gelir. Yağdı, peynirdi, domatesti, çalgaranın karpuzu muydu?
Soğanı.
Soğanıydı. Ondan sonra karpuzuydu, oydu, buydu, Ahırköy'ün kavunuydu. Geliyor orada satıyor. Dağın yağıydı, alıyor geliyor. Özellikle dağlar çok ilgimi çekti işte. Çok çalışkan, çok alçak gönüllü, çok sakin insanlar. Yanlış, zayıf, ondan sonra ve yoksulluktan her halleriyle belli. Ama bu kadar da iyi insanlar. Nereden biliyorum? Dayım Bakkal Hallefendi'nin, Yağcı Hallefendi'nin zaman zaman dükkanında dururdum. Onlar gelirdi dayımdan yağ, tuz ve boya efendim şeyler alırlardı. Yağını da dayım alırdı. Başkaları da alırdı halde başka mesele. Ama oradan tanıyorum, çok iyi insanlardı. İşte bu ürettiklerini satarlar, tüketecekleri şeyleri de alırlar ve o pazarı, cumartesi gününün pazarı ikindiye kadar sürerdi. Niye? Çünkü gün kapanmadan, güneş kaçmadan yola revan olmalılardı. Bir an önce köye gitmelilerdi. İhtiyaçları olan alırlardı. Özellikle heybelerinin yanında azıcık da çarşı ekmeği bulundururlardı.
Çarşı ekmeği eğer Francala'da alıyorlarsa o zamanın francalası bembeyaz süt gibi.